Hı, kaydı.
Bütün örnekleri yapacak mıyız?
Şimdi çok şey değil zaten. Sonuç yayınlarıyla A C E yayınlarının farkı oydu zaten. Hani sonuç yayınlarında bütün örnekleri yapamıyorduk. Çok fazla örnek vardı. Ama A C E yayınlarında o kadar çok aşırı örnek yok. Yani test kısımlarını çözmeyeceğiz. Ama normal okulda olsak derste işleyeceğimiz örnekleri çözeceğiz. Eksi yirmi sekizi kaça bölmemiz gerekiyor bizim?
Tamamdır hocam.
İki katı, yani ona bölmemiz gerekiyor. Kaç kere var? Eksili bölme yapıyorum ben. Eksi üç kere var desem direkt bulmak için ne çıkacak? Eksi otuz böl, çıkardığınız zaman iki kaldı. Bu bulduğum iki ne? iki pi bölü payda kaçtı? En baştaki payda beşti.
beş.
iki pi bölü beşmiş. Bunu bulduk. Sonra gidip cevap buluruz.
yüz seksen koyuyoruz yerine.
yüz, e, radyanı dereceye çeviririz. Ama başka bir yoldan bir şey daha söylesek o da şu şöyle olsun.
yetmiş iki.
Bir de ben bunu nasıl yapıyordum? Eksi yirmi sekizi ona bölerken karıştıranlar için diyorum. Normal bölme işlemi yapayım. Yani iki kere var diyeyim ben buraya.
Sonra bir ekliyorduk.
iki kere var dediğim zaman eksi yirmi çıktı. Cevap eksi sekiz geldi. Yalnız eksi sekiz geldi. Tamam. Eksi sekiz bölü ne bu? Eksi sekiz pi bölü beş. E şimdi ben cevabı eksili bulamam. Eksiden kurtarmak için normal şartlarda üç yüz altmış ekliyorduk. E bu sefer ne ekleyeceğiz üç yüz altmış yerine? Radyan karşılığı iki pi ekleyeceğiz. Bu eklemeyi yaparsanız gene payda eşitle beş kere iki on pi. Eksi sekiz çıkardın. Gene iki pi bölü beşe ulaşırsın. Yani ister soldan ister sağdan hangi yoldan giderse gidelim. Önce iki pi bölü beşe ulaştık. Sonraki işlemimizde pi burada kaçtı? yüz seksendi. Pi'nin yerine gidelim. yüz seksen yazalım. yüz sekseni beşe böldük otuz altı. iki ile çarparsak yetmiş iki gelecek cevap. Yani buradaki olay, tekrar söyleyeyim, paydanın iki katına bölme meselesi.
Hocam
Efendim?
bir de yirmi sekizi ona bölünce hani sekiz kalıyordu ya.
Hı hı.
Ondan sekizi çıkarıp beşe bölüyorduk. O da vardı herhalde.
İşte o da buradakinin aynısı aslında. Aynı yöntem.
Evet. Kaydı başlattınız mı?
İstediğiniz bir yerden kaydı başlattım. İstediğiniz yerden yapabilirsiniz. Yani bu şeyden önce, bu yirmi birden önceki anlattığım kısımda, yani o videoyu izlediyseniz veya işte o derse geldiyseniz bundan biraz bahsetmiştim. Ama tabii ki baştan yine bahsedeceğiz. Şimdi buradaki mantığımız şu. Benim başlangıç noktam şurası. X eksenin üzerindeki nokta. Dönme yönü saat yönünde dönersem negatif yöndü. Saatin tersinde dönersem normal pozitif yöndü. Yani sizin dönme yolunuz şu.
Pozitif.
on derece, on beş derece, kırk beş derece, elli derece, altmış derece, doksan derece. E sonra yüz seksen derece, iki yüz yetmiş, tekrar başa geldiniz, üç yüz altmış derece oldu. E, şunu biliyorum ben. Bölgelerin isimlerini ortaokuldan beri biliyorsunuz aslında. O dönme yolu da aynı bununla şekilde gidiyor, dikkat edin. Birinci bölge aşağı doğru gitmiyor da bu tarafa doğru. iki, üç, dört. Yani matematikteki pozitif yönde dönüyor aslında. bir, iki, üç, dört diye. Ben buradan bir tane nokta seçersem Bunun x'i negatif midir, pozitif midir? Sağda olduğu için pozitiftir. Y'si o da yukarıda olduğu için yine nedir? Pozitiftir. Yani birinci bölgedeki ifadeler ne olacak? Artıya artı gelecek. İkinci bölgeden bir nokta seçersem aşağıya indim. Bu bunun x'i koordinat olarak. E, sıfırın solunda olduğu için bu nasıl x? Negatif. E, y'si nerede? Yukarıda, yani pozitif. Aynı şekilde gidiyorum. Üçüncü bölgede x'i negatif, y'si o da negatif. Son olarak dördüncü bölgede x'i sağ tarafta pozitif, y'si ne? Aşağıda negatif. Yani siz kendinize küçük bir çember çizdiğinizde, birim çember çizdiğinizde bunları çok rahat söylemeniz lazım. Unutmayacağınız şey birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Dönme yönü bu şekilde bölgelerin. Herhangi bir bölgede artı mı eksi mi diye kafamız karışmayacak. Bir tanesini hemen dördüncü bölgede mi? Düşüneceğiz. Dördüncü bölgenin nerede olduğunu bilmem lazım tabii ki önce. Ya bu dördüncü bölgede burası ne? X. Yani sağ tarafta pozitif. E burası ne? Y. Yani aşağıda negatif. Demek ki X'i pozitifmiş. Y'si neymiş? Aşağıda olduğu için negatifmiş. Dördüncü bölgede artı eksiymiş. Ezberlemem gerek yok. Ben buna çok rahat ulaşabiliyorum zaten. Şurası çok önemli. Kitap varsa ayrı ama kitap yoksa da yanınızda illaki bir kağıt kalem vardır. Şunu bir kenara yazın. Bu önemli. Normalde ben diğer soruları hepsini yazın yazın demeyeceğim zaten size. Ama bu kısım önemli. Bu birim çemberin genel denklemidir. X kare artı y kare eşittir bir. Birim çemberin genel denklemi x kare artı y kare eşittir bir denklemidir. Daha sonraki konularda ileride çemberin analitiği diye bir konu gelecek. Çemberin genel denkleminden geliyor aslında bu. Veya daha anlayabileceğimiz, öğrendiğimiz şeylerden konuşursak burada bir tane P noktası var. Bunun koordinatlarından buna x koordinatı demiş, buna y koordinatı demiş. Buradaki üçgen Pisagor dik üçgen değil mi? Bu O P uzunluğu neden bir birimdir? E çünkü adı üstünde birim çemberi, yarıçapı bir birim olan çemberdir. Ben O'dan P'ye bir doğru çizdiğimde burası bir birimdir. Pisagor yapın. X kare artı y kare eşittir doksanın karşısındakinin karesi. Yani direkt bu oradan geliyor aslında. X kare artı y kare eşittir bir. Bunu unutmayacağım. Bu önemli. Birkaç soruda da kullanacağız zaten. Mesela aşağıdaki noktalardan hangisi birim çember üzerinde üçüncü bölgede bulunur demiş. İki şey unutmayacaktım. Bir, az önce konuştuk. Neydi? X kare artı y kare eşittir bir. Bu denklem. Çemberin denklemi. X kare artı y kare eşittir bir. Bu kenarda dursun. Peki üçüncü bölgede, üçüncü bölgede artı eksi meselesini söyleseniz bana. Üçüncü bölgede kim artıdır, kim eksidir?
Eksi eksi.
Evet, söylediniz.
İkisi de eksi.
E eksi.
İkisi de eksi.
Unuttum, karıştırıyorum. Hemen gözümde canlandırdım ya da kenara küçük bir tane çizdim. Üçüncü bölge neresi? Şu taraf. Sol altta kalan. Buraya gittim. Eksi, x'i. Ve buraya gittim. Y'si de eksi. O zaman eksi eksi olacak. Olur. Olmaz. Olmaz. E, üç tane şık kaldı. Bitmedi yani. Üç tane şık kaldı. Buradan bunu eleyebildim. Bunu daha kullanmadık. Burayı daha kullanmadık.
Deneyerek mi yapacağız?
Şimdi burada deneyerek yapacağım. Çünkü mantığım şu. Birim çember üzerinde. Üzerinde olmasını istiyor sizin. Yani şu olmaz mesela. Ben daha farklı, daha kolay, kesirli olmayan bir nokta söyleyeyim size. üçe beş noktası. E, üçe beş noktası şurada bir yerdedir. Birim çemberle hiç alakası var mı? üç burada, beş burada. Birim çemberle hiç alakası yok.
Yok.
Bunun birim çemberin üzerinde olması demek, gidip denklemini sağlayacak demektir. Nasıl daha önceki konularda biz şunu yapıyorduk. Bu bir doğruysa, bu doğrunun üzerindeki bir nokta, üçe beş noktası, bire iki noktası neyse artık, doğrunun denklemini sağlar diyorduk biz. E bu da aynı mantık. Bu nokta çemberin denklemini sağlayacak. Ben x'in yerine eksi bir bölü üç, y'nin yerine eksi iki bölü üç yazsam karelerin toplamı bir yapar mı?
Sağlamaz.
Eksi bir bölü üçün karesi ne olur? bir bölü artı dört bölü dokuz.
bir bölü dokuz artı dört bölü dokuz.
E toplamları beş bölü dokuz yaptı. Yani sağlıyormuş mu? Sağlamıyormuş. A şıkkı kafadan gitti. Peki E şıkkında bunun karesi dokuz bölü yirmi beş. Diğerinin karesi dört bölü yirmi beş. Toplamları bir yapıyor mu? E gene yapmıyor. O zaman E şıkkı da gitti. Zaten cevabı bulduk. Ama sağlamasını yapalım. Dikkatli söyleyin. Eksi kök üç bölü ikinin karesi üç bölü dörttür. bir bölü ikinin karesi eksi de olsa artı da olsa bir bölü dörttür. Ben bunları toplarsam dört bölü dörtten bir gelir mi? Gelir.
Evet.
O zaman bu D şıkkındaki koordinatlar tam olarak üçüncü bölgede ve birim çemberin üzerindedir. Hem üçüncü bölgede hem de birim çemberin üzerinde bu nokta. Benzer bir tane olması lazım. Çok kısa bekleyin, bu sizde. A virgül iki kök iki bölü üç. Birim çember üzerinde ikinci bölgede bulunduğuna göre A kaçtır demiş. Birim çember üzerinde ise mantık ne? Karelerin toplamı, koordinatların karelerinin toplamı eşittir. bir yapacak.
B olabilir mi hocam?
Bakalım. A kare artı bunun karesi ne olur?
Evet. B.
iki kök ikinin karesi sekiz bölü dokuz eşittir.
sekiz bölü dokuz.
X kare artı y kare eşittir bir. Denklem buydu. E bundan sonra kolay bir denkleme geldik. Biz atarsan karşıya a kare eşittir ne çıkar? dokuz bölü dokuzdan sekiz bölü dokuzu çıkarın. bir bölü dokuz çıkar. A kare eşittir bir bölü dokuz. O zaman a kaçtır? Neyin karesi bir bölü dokuzdur? Ya bir bölü üçün, unutmayacağım ama başka bir şey daha var. Ya bir bölü üçün ya da eksi bir bölü üçün karesi bir bölü dokuzdur. Eksi bir bölü.
Ama ikinci bölgede eksi olması lazım.
Heh, güzel, onu konuşacağız zaten. Bu nereden geldi? X kare artı y kare eşittir bir. Çemberin genel denkleminden geldi. Koordinatların karelerinin toplamının bir olması lazım. A kare bir bölü dokuz, A ya bir bölü üçtür ya eksi bir bölü üçtür. Eşitlerde ikisi de var. O zaman işin içine bu girdi işte. İkinci bölgede düşünelim hemen. İkinci bölge şurası değil mi? İkinci bölgede bu A koordinatı x midir, y midir? Y burada. A koordinatı x'tir. O zaman ikinci bölgedeki x solda olduğu için ne olacaktır? Eksili olması lazım. bir bölü üç olmaz yani. Cevap ne çıkacak o yüzden? Eksi bir bölü üç gelecek. Yani bölgelerin de ne önemi var dediğinizde burada önemi ortaya çıkıyor aslında. Çünkü normalde klasik bir sınav olsa belki yarınızdan fazlası bir bölü üç yapıp devamını yapmaz. Çünkü hep hata yapıyoruz orada. Neyin karesi yirmi beştir dediğimde beş diyorsunuz ama eksi beşi unutuyorsunuz gibi. Eksileri unutmayalım o yüzden. Burası kolay bir konu. Yani şöyle kolay bir konu. O dereceye karşılık gelen, dereceyi biliyorsanız zaten hangi bölgededir sorusu bu aslında. Onunla ilgili sorular gelecek. Demiştik burası sıfır. Böyle gittiği zaman doksan oluyordu. yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış oluyordu. Yani soru derse ki size aynı bu şekilde yüz yirmi dereceye karşılık gelen nerededir? İkinci bölgededir. Mesela ben soruyorum iki yüz yirmi iki dereceye karşılık gelen nerededir? yüz sekseni geçtiniz.
Üçüncü bölge.
Üçüncü bölge.
yüz yirmi iki şuralarda bir yerde, yani üçüncü bölgede. İşte iki yüz doksan beşe karşılık gelen nerededir? iki yüz yetmişi geçtik. Nereye geldik? iki yüz doksan beşe buralara bir yere geldik. Yani dördüncü bölgede deriz. Yani bölgeler bir, iki, üç, dördü bildikten sonra sadece yapmanız gereken, bilmeniz gereken daha doğrusu doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz altmış. Bunları bilmem lazım. E, negatif ne demekti? Negatif. Negatif eksi, yani yön bildiriyor, bildiriyordu bize. Bu taraf pozitif yönde ama saat yönünde dönerse negatif yönde. Yani eksi elli derece dediği zaman bu sefer bu tarafa şey yaptı.
Biz negatif yönü kabul edecek miyiz?
Şimdi sorularda soracak sana, diyecek ki mesela eksi yüz doksan kaçıncı bölgeye karşılık gelir? Ben onu istersem esas ölçüsünü bulup yapabilirim. Ya da hiç uğraşmaya gerek yok. Eksi, eksi yüz doksan mı demiştik? doksan gittim. yüz seksen gittim. yüz doksan olması için on derece daha gittim. Eksi yüz doksan buraya bir yere karşılık gelir. Yani kaçıncı bölgededir? İkinci bölgededir. Negatifi kabul edebiliriz. Yani şu anlamda kabul edebiliriz. Burası başlangıç noktası. Pozitif yön ama aşağı doğru olduğu zaman da negatif yön. Saatin yönünde olduğu zaman. Eksi yirmi dediği zaman ben saat yönünde dönerim. Eksi yirmiyi bulmuş olurum aslında.
Dikkatli cevap verin. Bu soru güzel bir soru. Yani zor bir soru değil ama dikkatli cevap verin. Pozitif yönlü açının ölçüsü kaç radyandır demiş. Önce bana derece cinsinden söyleyin. Bunun derecesi, derece olarak karşılığı kaç? Kaç derecedir bu? yetmiş derece midir açının ölçüsü?
C mi hocam?
Önce açıyı istiyorum. Açı olarak kaç derecedir?
iki yüz.
Şimdi onu nasıl bulalım bak. Bu yetmiş bana lazım değil.
Önce yüz seksen.
Bana şu gerekiyordu. X'le yaptığı pozitif yönlü açı. Pozitif yönlü açı. Ben bu açının karşılığını bulmam lazım. yetmişi sadece şöyle kullanabilirim. Burası doksan derece olduğu için şu küçük parçaya ne kalacak? yirmi derece kalacak. E buraya kadar şu doğru parçası zaten yüz seksen derece doğru açı. yüz seksen ile yirmiyi toplarsam bu komple aslında kaç dereceymiş? iki yüz dereceymiş.
iki yüz.
iki yüz dereceyi bulduk. Onda sıkıntı yok. Ama şıklarda derece yazmıyor da radyanlı yazıyor. Onu da artık ezberlemiştik formülünü. Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi diyorduk. Derece bölü yüz seksen radyan bölü pi. Yapacağım tek iş sadeleştirme yapmak. Gider birer tane sıfır götürürüz. Pi'yi karşıya komple atarız. yirmiyi on sekiz böldüğümüz zaman kaç yapıyordu? on pi bölü dokuz yapacak. Buradaki en önemli kısım şu. Siz gidip açıyı buradan bakmayacağız. Açı nereden yapılacak? Açı x ile yapılan, yani şurayla yapılan pozitif yönlü açı. Başlangıç noktası bu. Siz açıya bakarken bu yönde gitmeniz lazım. Pozitif yön dediğimiz bu dedik.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Orada yetmiş derece yerine mesela altmış beş derece on beş dakika yirmi saniye deseydi nasıl yapacaktık?
Evet.
Aynı normal dakika ile dereceye çıkarıp o şekilde mi devam edecektik?
O şekilde sorulmaz ama genelde ya. Yani bunun içine derece, dakikayı koymaz. Çünkü bir daha radyana çevirmen lazım. O da bayağı virgüllü bir şey yapar. Çünkü otuz dakika eşittir yarım derece demiştik. O bir de saniyeyi falan çevirmeye kalksak bayağı virgüle girer. Öyle soru gelmez kolay kolay. Şimdi bu on ikinci soru normal şartlarda sinüs altmış, kosinüs altmış, tanjant altmış, yani bunların karşılıkları var. Bunların karşılıklarını öğreneceğiz. Ama biz orayı daha öğrenmeden, yani dokuzda gördünüz ama sinüsün bile ne olduğunu öğrenmeden aslında bu soruyu çözebiliriz. Şimdi onu da nasıl çözeceğimizi şöyle söyleyelim. altmış derece, kırmızıyla göstereyim. altmış derece nereye karşılık gelecek? Yani buradan dönmeye başladığında altmış derece kaçıncı bölgede oluyor bir kere? Birinci bölgede değil mi? kırk beş tam ortası olsa altmış derece şuralara bir yere karşılık gelsin.
altmış derece, yani şurası. Başka ne biliyorum? Şu kırmızı açının ölçüsü altmış derecedir. Buradan cevabı nasıl bulabilirim ben? Bu noktanın adı P noktası olsun. Diğerlerinin yaptığı gibi.
otuz altmış doksandan mı gideceğiz hocam?
Bundan sonra yapacağımız iş bildiğiniz nokta dediğim oydu aslında.
Evet.
Çek aşağı bir tane dik. Ne olur? Burada otuz altmış doksan üçgen olur. Burasının altmış derece olduğunu zaten söyledik. Soru altmış derece istiyor. Burası da kaç derecedir o zaman?
Uzunluk da bir var şurada.
otuz derecedir. Peki bu kırmızı çizgi orijin O P uzunluğu birim çember olduğu için bir birim değil mi? O P uzunluğu.
Evet.
Orası aslında bir birimdir dedik. Peki sonra doksanın karşısı bir ise otuzun karşısı nedir? Yarısı bir bölü iki.
bir bölü iki.
altmışın karşısı nedir? Kök üç katı kök üç bölü iki.
iki.
Bunları işaretlemiş olduk. E bu P noktasının koordinatlarını soruyor size. Burası bir bölü iki x koordinatı mı y koordinatı mı? Zaten hangi eksenin üzerinde belli. Bu bir bölü iki x koordinatı.
X.
Yani bir bölü iki virgül y koordinatı kaç? Az önce bulduk yine. Kök üç bölü iki.
Kök üç bölü iki.
bir bölü ikiye kök üç bölü iki yaptı cevap. Gidip sadece bunu şıklarda bulmam lazım. Gerçi burada var zaten direkt. bir bölü ikiye kök üç bölü iki çıktı. Tekrar söylüyorum. Normal şartlarda bunu böyle sormaz size. Sin altmış nedir, kos altmış nedir, tanjant altmış nedir? Biz bunları öğreneceğiz. Neredeyse ezberleyeceğiz bile. Ama şimdilik birim çemberden ben bu soruları çok rahat çözebiliyorum. Mesela şunun gibi. Bana önce dereceyi söyleseniz, bir dereceye ulaşsak. Bu kaç derecedir? Çünkü nereye karşılık geldiğini bilmiyorum şu an. Eksi üç pi bölü dört kaç derecedir?
Eksi yüz otuz beş.
Nasıl bulacağız onu? Pi aslında yüz seksen derecedir. Pi'nin yerine gittik yüz seksen yazdık. yüz seksen ile dördü sadeleştirdiğimizde kırk beş eksi yüz otuz beş mi geldi? Tamam. Eksi yüz otuz beşi nasıl gösteririz? Hadi esas ölçüsünü bulalım da diyebilirim ben buna. Ama eksi yüz otuz beşi bunun üzerinden de gösterebilirsin. Eksi yüz otuz beş. Nereden başlayacak? Ters yöne gitmesi lazım. yüz otuz beş. Gene buradaki gibi gösterelim aslında. Ben buradan başlattım. Eksi doksan, eksi yüz seksen, eksi yüz otuz beş nerede? Tam bunun ortasında bir yerde. Şurada. Eksi yüz otuz beş dedik buna. Peki burası kaç derecedir? Bura madem yüz otuz beş ise eksi yönde yüz otuz beş derece ise o küçük açıya ne kalıyor?
beş.
kırk beş derece kalıyor. E o zaman gene aynı yere geldik ben. Şunu biliyorum. Bu uzunluk bir birimdir.
E bir tane aşağıya dik inersem, niye dikindiğimizi de bir daha söylemiş olalım. Burası P noktası desek biz. P noktasının x koordinatı bu uzunluktur. Y koordinatı burada karşılık gelen bu uzunluktur. Yani buradan da bulabilirim ben. Dik üçgenden doksan kırk beş kırk beş üçgeninden bulayım. Dikkatli söyleyin ama doksanın karşısında bir var. kırk beşin karşısında ne olması lazım? doksan kırk beş kırk beşin özelliği neydi? A, A, A kök iki.
Kök iki mi?
Kök iki katıydı. E bu kök iki ile çarpılmış hali.
Kök iki bölü iki mi?
Kök iki ile çarpılmış hali. Kök iki ile çarpılmadan önceki haline bir bölü kök iki. Sağlamasını yapın. bir bölü kök iki, bir bölü kök iki. Ben bunları kök iki ile çarparsam bir yap yapıyor mu? Yapıyor. Yani buradaki Pisagor'dan, dik üçgenden bir bölü kök ikileri bulduk. Ama şıklarda bir bölü bu şekilde yok. bir bölü kök iki şeklinde. O zaman ne yapmam gerekiyordu? Ortaokul, hatta dokuzuncu sınıf bilgisi, yine ortaokulda demeye gerek yok.
Beşleme.
Eşlenik meselesi vardı. bir bölü kök iki. Bunu paydayı kökten kurtarmak için kendisiyle çarpıyorduk kök iki ile. Ne oluyordu? Aslında birini söylemiştiniz en başta. Kök iki bölü iki oluyor. Gidip neyi işaretleyeceğiz? Bursa'yı işaretleyelim mi? Bursa'yı mı işaretlesek? Nasıl yapalım? Yok mu dinleyen, cevap verecek olan?
Yok hocam, Bursa işaretlemeyin.
Heh, Bursa'yı niye işaretlemeyelim? E, bu nokta kaçıncı bölgede?
Üçüncü bölge.
Üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede tamam. Bunların uzunlukları bir kök iki bölü iki.
<clears throat>
Bunun da uzunluğu kök iki bölü iki.
İkisi de eksi.
Ama üçüncü bölgede ise koordinat olarak yazarken ikisi de eksi olacaktır. Yani ben kırk beşe yakın bu kök iki bölü ikileri her yerde bulurum. Burada da bulurum. Ama burada mesela ikinci bölgede x'e eksi olacaktır. Ama y'si artı olacaktır. Aynı mantık kırk beş dereceyi bulursak burada x'i de artı olacaktır. Y'si de artı olacaktır diye söylemem lazım. Bakalım, tamam. Şunu da yapıp sonra ara verelim. Diğer ders için. Açılarından kaç tanesinin bitim kenarı koordinat düzleminin üçüncü bölgesindedir demiş. Üçüncü bölgededir diye sormuş. Burada öğrendiğimiz her şey var gibi aslında. Daha önceden öğrendiğimiz. Bir tanesi iyi ki kolay. Şu anlamda kolay. Pi'nin yerine gidip ben kaç yazayım? yüz seksen yazayım. yüz sekseni dörde böldük. kırk beş. beş ile kırk beş çarptık. iki yüz yirmi beş mi yaptık?
yüz yirmi beş.
iki yüz yirmi beş. Aşağıdakini boş verelim. Biz kendimize şuraya kötü bir tane çember çizelim. iki yüz yirmi beş nereye karşılık gelir? doksan, yüz seksen, iki yüz yirmi beş. Üçüncü bölgeye karşılık gelir. Yani oluyor mu?
Oluyor. yirmi altı pi bölü üç. Şimdi yirmi altı pi bölü üç, ben buraya yüz seksen yazıp bir hesaplarsak atıyorum binli bir sayı bulacağım. O sayıyı sonra bir daha esas ölçüsünü bulmam lazım. Gördük bunu.
En iyisi esas ölçüsünü bulalım.
Pi'li olayın esas ölçüsünü bulmak için ne yapıyorduk? yirmi altıyı iki katına bölüyorduk paydanın. Yani altıya böldük. altı kere dört yirmi dört, kalan kaç çıktı? iki çıktı. Yani neymiş onun esas ölçüsü? iki pi bölü üçmüş. iki pi bölü üç. Buraya yüz seksen yazarsanız, şimdi artık çok rahat çevirebilirim. yüz seksen bölü üç altmış, yüz yirmi çıktı.
yüz yirmi.
Yani bu yüz yirmi dereceymiş. yüz yirmi derece nereye karşılık geliyor? doksan, yüz yirmi şuralara bir yere karşılık geliyor.
İkinci bölge.
Bu olmadı.
Olmadı.
Üçüncü bölgede istemişti. Devam ediyoruz. Bu kolay olan en azından. Eksi pi bölü iki. yüz seksen yazdığımda eksi doksan derece. Hiç esas ölçüyle uğraşmayayım. Eksi doksanı şöyle gösteremez miyiz? Başlangıç noktası bu. Eksi doksan da burasıdır. Bu tam eksenin üzerinde. Y eksenin üzerinde.
Hocam o hangi bölge oluyor?
Üçüncü bölge olmuyor. Eksen üzerinde.
Yani bir bölgesi yok.
Bu direkt aynı. Y ekseni üzerinde diyeceğiz. Bunu da kabul etmedik yani. sekiz yüz doksan. Ve bunu biliyoruz artık. sekiz yüz doksan esas ölçüyü bulmak için gidip kaça bölüyorduk? üç yüz altmışa bölüyorduk. Şimdi iki kere var dediğimizde yedi yüz yirmi olacak.
yüz yetmiş.
Ne kalacak geriye? yüz yetmiş mi kalacak? E, yüz yetmiş derece.
Evet.
Gene başladım buradan. doksan, yüz seksen, e, yüz yetmiş olmadı o zaman. Buralara bir yere denk geldi. Demek ki bu da gitti. Eksi yüz on. Gene aynı mantık. Buradan başlayayım, terse döneyim. Böyle değil de terse doğru doksan derece. Bir yirmi daha eklersem eksi yüz on da buraya bir yere karşılık geldi. Yani üçüncü bölge istediği gibi işaretledik. Son olarak eksi kırk dokuz pi bölü on sekiz. E bunu da bunun gibi yapabilirim ben. Gidip yüz seksen yazıp eksi dört yüz doksanla da uğraşabilirim. O da olur. İstediğiniz gibi yapın. İkisini de hatta hızlıca söyleyebilirim. Bir tanesi sadeleştirmesi kolay olacağı için bunu yapabilirim bak. Ben buraya yüz seksen diyeyim. Sadeleştirmesi kolay çünkü. Sadeleşince kaç yapacak? on derece. Burası ne yaptı o zaman? Eksi dört yüz doksan derece yaptı. E, eksi dört yüz doksan derece ne? Ben bir tur döndüm. üç yüz altmış yaptı zaten. Geriye ne kaldı? yüz altmış mı kaldı?
Evet.
yüz otuz kaldı pardon. Eksi yüz otuz daha döndüğüm zaman nereye karşılık geldim gene? Üçüncü bölgeye karşılık geldim. Bu doğru çıkacak. Veya böyle değil de biz ilk öğrendiğimiz gibi yapalım. Eksi kırk dokuzu gidip kaça bölelim? İki katına. on sekizin iki katı. otuz altıya bölelim.
otuz altı.
E, otuz altıya böldük ama eksiden kurtarmak için ben bunu eksi iki kere var diyordum. Eksi yetmiş iki yazıyordum buraya. Eksi yetmiş iki. Çıkardığım zaman eksi eksi artı yapacak. yetmiş ikiden kırk dokuzu çıkarırsam ne kalacak? yirmi üç mü kalacak burası?
Yani ne çıktı bak? yirmi üç pi ilk payda on sekiz. yirmi üç pi bölü on sekiz çıktı bunun esas ölçüsü.
On.
Yani pi'nin yerine yüz seksen yazın. Orayı hızlı yazmayayım ben. yüz seksen ile on sekizi sadeleştiririz. Bu iki yüz otuz dereceye karşılık geldi.
Yüz otuz.
Pozitif anlamda iki yüz otuz dereceye karşılık geldi. Gene bakalım. doksan, yüz seksen, iki yüz otuz nereye karşılık geldi? Üçüncü bölge. Kaç tane üçüncü bölge varmış? Üç tane üçüncü bölge varmış. Anlaşıldı mı burası? Hepsi var dediğim buydu. Normal sayı var. Esas ölçüsünü bulacağım var. Derece cinsinden esas ölçüyü bulmak var. Negatif esas ölçüyü bulmak da var. Hepsi var burada. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok hocam.
Yoksa bir ara verelim. Sonra yine ben linki göndereceğim size on dakika sonra.
Tam olarak saat bir buçukta mı?
Tam on dakika sonra. otuz iki geçe falan. Yani. Bir on dakika mola yapın çünkü.
Tamam, tam otuz iki.
Tamam. Hadi görüşürüz.